Yirmi sekiz gün boyunca karda, kışta veya çöl sıcağında kamuflaj giymenize gerek kalmadı. Dört koca hafta boyunca şöminenizin başında kestane pişirebilirsiniz. Sakın ha on beş bin lira bayılmayın. Kara kışın soğuğunda sizin yerinize biz ayılalım. Cephede göğüs göğüse savaş eğitimi almış, gerektiğinde çekirge bacağı yiyen donanımlı personelimizle hizmetinizdeyiz. Kimsesizler ordusundan çoğu gazi olan yiğitler sizin yerinize askere gelsin. Söz konusu vatansa size gerek yok. Ederli askerlik. Nakit vakit, vakit nakit. Serde yok yiğitlik.